Sercan Kahveci ile çıkışa hoş geldiniz. Serhat Ahmet Tan, araştırmacı yazar. Bizlerle birlikte ikinci yayında da yine çok önemli konulara değineceğiz. Yine nokta atışlar yapacak Serhat hocamız. Hocam hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ee, ilk bölümde yine çok önemli e, konulara değindik.
Evet.
Bu bölümde de aslında geçtiğimiz bölümden çok bağımsız değil. Şunu soracağım. Özellikle iki bin yirmi üç yılı içerisinde iki bin yirmi ikinin sonlarına geldik şu günlerde. HAARP çok konuşulmaya başlandı. Şimdi HAARP'la ilgili e, siz öncelikle inanıyor musunuz bu depremlerin e, HAARP'la mümkün olabileceğine? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, şöyle, eğer depremi oluşturabilecek enerji birikmişse bunu tetikleyebileceğine ben inanıyorum.
Hı hı.
Ama bunun kesin ispatını ver desem veremem, bilemiyorum.
Hı
Çünkü zaten gizli bir teknoloji bu.
hı hı.
Ama belirli bir bölgede, çünkü Türkiye'de de bunun denemelerini yapıyorlar da en güzel denenecek yer de Türkiye.
Hı hı.
Zaten Kuzey Anadolu fay hattı.
Hı hı.
Orada devamlı kırıklar var ve o fay hattı.
Hı hı.
Yani burada deprem oluyor, yirmi sene sonra burada oluyor, on sene sonra burada oluyor falan. Yani sen burada üç beş sene içerisinde enerji biriken yeri bulup oraya bir hamle yaparsın ve onu tetikleyebilirsin. Belki de bu şeydekini, Düzce'dekini denemek için burada bir şey biriktiyse, değil mi?
Evet.
Denemek için yapmış da olabilirler.
Enerji. Peki büyük depremler yaratılabilir mi? Yani böyle altı yedi
Büyük deprem birikmiş bir yerde eğer varsa onu tetikleyebilirsin, yani yapabilirsin.
tetiklemesi yetiyor zaten diyorsunuz. Peki önümüzdeki dönemde e, neler yapabilirler HAARP teknolojisiyle? Yani bu mevsimlerin değişmesi, yağmurlar, seller e, sürekli HAARP teknolojisiyle yapabileceği iddia ediliyor. E, olabilir mi bunlar?
Şimdi bak, bu mevsimlerin değişmesiyle ilgili şöyle bir şey var.
Hı hı.
Şimdi bu gene Rusya'yı ilgilendiriyor. Kanada üzerindeki Kuzey Kutup manyetik alanı Sibirya'ya kayıyor.
Hı hı.
Bunun manası şu, bu biraz daha kayarsa zaten dünya takla da atar ama neyse, takla kısmını boş verelim. Şimdi bu Sibirya'da iklimin ılımanlaşacağı manasına geliyor.
Hı hı.
Sibirya derken Rusya'nın bu batı tarafını, yani Türkiye'den şöyle Kafkaslardan bir çizgi çek, doğuya kadar, Japonya'ya kadar bomboş arazi.
Hı hı.
Orası karlı, buzlu olduğu için şu ana kadar orada insan fazla yaşamak istemediği için o arazi bomboş ama Rusya'nın hepsi.
Hı hı.
Şimdi Rusya'nın nüfusu da az, arazisi çok geniş. Burada Çin'de çok fazla insan var, yukarıya kaymaya çalışıyor. Hindistan'da aynı şekilde. Yani bu Rusya'nın bu Sibirya ve onun alt bölgeleri, Moğolistan'a kadar olan o bomboş bölgeler, bütün bu Batı dünyasının gözünü oraya diktiğini de ben söylüyorum. Neden?
Hı.
Çünkü orası ılımanlaşacak. Oranın iklimi normal bizim Türkiye'nin veya şu andaki Ukrayna'nın iklimi gibi olacak. Orada çok büyük araziler var.
Hı.
İstediğin kadar tarım ürünü, her şeyi yetiştirebilirsin. Orayı Rusya'dan kopartmak istiyorlar. Bak, bu iklimle ilgili konu.
Bu da çok önemli bir konu yani şu anda.
Onu kopartmak istiyor. Hatta burada Çin bile kararsız. Çünkü Çin'den oraya çok göçmek isteyen insan da var.
Şimdi bu mesela önemli bir şey. Rusya bunu e, fark eder mi, fark edemez mi? İşte bu harp teknolojisi burada da devreye girebilir.
Evet.
Yani çünkü burada mesela harp teknolojisi iklimi değiştirecek şeyler de yapıyor. E, o bölgede neler yapacaklar? E, nasıl bir sistem olacak? Yani burada e, bu doğu kısmı, tabi bu hemen bir sene, iki sene, üç sene içinde olmayacak ama geleceğe dönük böyle bir şey var ve oranın mutlaka yani yirmi senede sürse, elli senede, yüz senede sürse Rusya'dan kopartılması lazım.
Hı hı. Evet.
Orası Rusya'dan kopartılırsa bu Ukrayna'daki mesele bile oraya bağlanıyor aslında. Yani Batı buradan bastırıyor. Evet, e, işte şeyle e, Ukrayna'yı aldı mesela, şimdi NATO'yu aldı. İşte kuzeyde İsveç'i, Norveç'i, Finlandiya'yı, şunu bunu almaya çalışıyor. Türkiye'yi Türkiye'yi burada ikna etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama buradaki baskının bütün şeyi ben Sibirya bölgesinin oradan kopartılması için olduğunu düşünüyorum.
Yani Sibirya'yı koparmak için harekete geçildi.
Yani orasının, çünkü orası çok geniş.
Evet.
Yani orada kaç tane şey var? Türkiye'yi yan yana koysan üstüne belki yirmi tane Türkiye sığar yani oraya.
Evet.
Öyle büyük araziler var.
O orada bir plan düşünülüyor diyorsunuz yani.
Ben geleceğe dönük daha uzun vadeli plan olarak orayı planlıyorlar diye düşünüyorum.
Şimdi aynen. Serhat Hocam, şimdi Baba Vanga'nın kehanetleri vardı. Sizin de öngörüleriniz var. Sizin öngörüleriniz geçen bölümlerde e, bayağı e, ses getirdi aslında. Özellikle Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı operasyonu öncesinden biz aylar öncesinden bir program yapmıştık sizle.
Evet evet yapmıştık onu.
Orada demiştiniz ki biraz zaman var, kışa doğru e, başlayacak demiştiniz ve nitekim e, bu olaylar gerçekleşti. Şimdi seçimler de yaklaşıyor. E, biraz Türkiye'ye dönecek olursak, Türkiye'nin Suriye üzerindeki harekatları ne boyuta gelebilir önümüzdeki dönem içerisinde? E, seçimlerle ilgili ne söylemek istersiniz?
Ben şimdi mesela bunu gene e, şu anda Aralık'tayız.
Hı hı.
Yılbaşından sonra bu harekat büyük ihtimalle yapılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü o zaman hem iklim şartları uygun olacak ve Amerika da razı oldu şu anda.
Hı hı.
Yani öyle anlıyoruz ki Amerika belirli sınırlı ölçüde razı oldu.
Evet.
Rusya da razı oldu diye düşünüyorum. Ama bu e, Suriye'deki olayın planlanması için. Yani bu barış dönemlerinden önce böyle bir e, hızlanma, bir hareketlenme dönemi olur.
Hı hı.
Özellikle bunu Suriye'de görüyoruz, başka diğer yerlerde görüyoruz. Burada Ukrayna'da da aynı şekilde olacak. Bu hızlanma, yani ne dedik? Ocak, Şubat, Mart. Ondan sonraki günlerde barış olabilir. Çünkü herkes kendi kozunu oynayacak, yerini sağlamlaştıracak.
Hı hı.
Oradaki o kozlara göre masaya oturmak istiyor. Suriye'de de aynı şeyi Türkiye yapmak istiyor diye tahmin ediyorum. Ve Suriye'de zaten şu anda aşağı yukarı anlaşıldı ama biraz daha işte masada daha fazla ağırlığı olsun diye taraflar böyle hareketler yapıyorlar. Şu anda orada fazla şey kalmadı. Bir tek işte P K K biraz şey yapıyor. O da Türkiye ile sorunu var. Türkiye oraya bir harekat yapması şart.
e, yapacağını da tahmin ediyorum.
Ocak ayı gibi yapar diyorsunuz. Ocak.
Ocak ayı gibi yapar diyorum. Çünkü şartlar o zaman tam olgunlaşıyor.
Ya bir de e, şunu söylüyorsunuz herhalde, artık tamamen e, bitirici pozisyonda bir operasyon gibi mi bu? Sizin
Yok, bitirici pozisyonda olmaz da gene ama o sınır bölgesini garantiye alacak bir şekilde.
garantiye alacak şekilde. Peki,
O petroller var orada. O petroller mesele oluyor.
evet. Serhat Hocam, e, seçimler yaklaşıyor.
İran meselesi vardı.
Ha, İran meselesi var. Ha, o, o çok önemli.
İran meselesinde de şöyle.
O çok önemli, evet.
Şimdi İran şu anda e, Batı dünyası, yani Amerika biraz yüklense İran parçalanır. Yani çünkü çok e, devamlı şey yapıyor. Ordu da bekliyor, İran ordusu.
Hı hı.
Harekete geçmiyor halkın üzerine ama çok olaylar oluyor. Ve kontrol o bölgelerde tamamen elden çıkmış durumda.
Amerika, Amerika'nın elinde değil mi kontrol orada şu anda?
Şu anda Amerika'nın elinde ama şöyle istese, yani yüklense İran'ı parçalayabilecek bir şey var, ortam var.
İran'da. Hı hı. Yapı var.
Ama yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? Çünkü geçmiş kadim kehanetlere göre İran parçalanmadan tek parça olarak İsrail'e teslim edilmesi lazım. Bak bu çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü İran tabii parçalanmadan teslim edilmesi lazım.
Tekrar, tekrarlayın hocam. İran parçalanmadan İsrail'e teslim edilmesi lazım o kehanette.
Çünkü e, bütün kehanetler, mesela Deccal falan hep İran'dan çıkacak diye şeyler var. Hatta İranlılar kendileri Mehdi bizden çıkacak diye bekliyor.
Evet.
Yani orada bir şey var. Horasan falan o bölgeler hep eski işte Selçuklu'nun şey bölgeleri. Harzemşahların bölgeleri.
Hı hı.
Ondan sonra. Şimdi burada İran'ın parçalanmadan rejiminin iyice zayıflatılıp diğer başka bir rejime dönüştürülmesi lazım.
Hı hı.
Plan böyle işlediği için orada şu anda İran'ı parçalamıyor. Aslında İran parçalansa dört beş parçaya bölünür şu anda. Azeri Türkler var, Kürtler var.
Kürtler var.
İşte Afganistan'a doğru işte Peştunlar, şunlar bunlar, o bölgeler var. Ondan sonra e, Güney bölgesi ayrı, Farslar var.
Hı hı.
Yani en az üç parçaya bölünebilecek durumda. Ama şey yapmıyorlar. İran ordusu da bekliyor. Yani karşı taraf yapsın, atağını ben göreyim, ona göre harekete geçeyim diye bekliyor.
Hı hı.
Amerika'da atak yapmıyor. Yani oradaki o şeyi azdırmıyor daha fazla ama belli bir şeyde de yoğunlukta da tutuyor. Benim tahminim İran'ın rejiminin iyice zayıflaması ve rejimin dönüştürülmesi üzerine bir plan var.
Hı.
Yani orada İran'daki olay da böyle. Bu İran'daki olaylar daha da e, devam edecek diye düşünüyorum.
Ya burada bir Amerika'nın e, içerideki örgütlerle bir gizli anlaşması vesaire olabilir mi yani bu?
İçeride o zaten bir sürü ajanları, şunları bunları yerleşmiştir.
O...
Hatta orada şimdi örgütsüz olan bu şey kalkışmalar e, yavaş yavaş örgütlü hale getiriliyordur.
Hı hı.
Zaten örgütler nasıl kurulur? E, mücadele içinde kurulur. Yani orada sokak çatışmaları, şunlar bunlar bunlar olur.
Evet.
Birkaç kişi liderler, şunlar bunlar öne çıkar, onları toparlarsın.
Hı hı.
Onlarla bir örgüt kurarsın. Ondan sonra bir sonraki dönemde o bir şey denenir sahada. O bir şey yapıyor mu yapamıyor mu falan, ona yeni katılımlar olur, desteklersin. Ondan sonra silah verirsin, başka işte ideolojik yönden desteklersin falan. Yani Zamanla böyle yavaş yavaş yayması lazım. Şu anda örgütsüz bir yapı var ama örgütlenme oluyordur diye tahmin ediyorum.
Oluyordur. İdam hocam gündeme geldi. İran'da ilk idam gerçekleşti. Ee, devamı da gelecek diyorlar. Hatta bunun için ayaklanmalar da çıktı. Bu da bu bölme, parçalama şeyinin bir parçası, planın bir parçası niteliğinde mi?
E tabii. Şöyle şimdi yani sen orada bastırdıkça rejim de kendisini korumak için sertleşiyor. Ama ordu şu anda inmedi.
Hı hı.
Yani orduyla değil de polis gücüyle falan şey yapıyor. Ama polis gücü tam hakimiyet sağlayamıyor orada.
Hı hı.
Yani ordu inerse o zaman İran'ın parçalanması gündeme gelir. Ama İran ordusu da bekliyor.
Hı hı.
Çünkü orada ordu dediğimiz zaman işte devrim muhafızları var. Bunlar tamamen şey acımasız yani. Suriye'de falan da onların şeylerini gördük.
Evet.
Yani orada e, tamamen karşı cephe oluşturmuş olur o zaman.
Karışıklık devam eder diyorsun yani.
İran kendi içinde parçalanmaya gider. Ama ordunun inmesine e, onu zorlamayacak şekilde orada Amerika'da şeyini yürütüyor. Yani muhalefeti belirli bir dozda tutarak gidiyor.
Şeyde yapıldığı gibi, Ukrayna'da e, yapı, Rusya ile Ukrayna arasında yapıldığı gibi, yani o savaşı sürdürecek kadar sana güç veriyor. Ukrayna için söylüyorum. E, İran'da da bu karışıklık e, belli bir güç dahilinde mi devam ediyor? Amerika'nın izin verdiği ölçüde mi yani?
Ukrayna'da Ukrayna'da şöyle oldu. Bu iş kolay oldu. Ukrayna'da da aynı şekilde sokaklara indiler.
Hı hı.
Kargaşa oldu. Hatırla kaç sene, beş altı sene önce.
Evet, evet, evet.
Orada bu işte turuncu devrimi başardılar.
Hı hı.
Yani batılı bir idare geldi. Rusya yanlısıydı. Oradaki Ukrayna'daki yönetim.
Evet.
Rusya yanlılarını tamamen dışladılar. Şimdi öyle olunca e, burada Rusya mecbur kaldı savaşmaya. Yani orduyla girmiş oldu Rusya.
Orduyla, evet.
Şimdi İran'da da aynı durum. Yani bekliyorlar, dönüştürmeye çalışıyor.
Ama ordu inmedi.
Ordu da bekliyor.
Hı hı.
Şimdi mesela Ukrayna'daki olayı şöyle düşün. Ukrayna'nın kendi ordusu değil de Rusya'yı Ukrayna'ya müdahale edecek ordu gibi düşün.
Evet.
O girmedi, gecikti, devrim oldu. Mecbur kaldı, ordu girdi. Şimdi burada İran'da da ordu girecek, girmeyecek.
Evet.
Yani karşı tarafın ne kadar devrimde başarılı olup olmayacağına ona bakıyor.
Evet.
Ee, aslında ordu önceden girerse Amerika'nın da tuzağına düşmüş olur. Yani İran ordusu bizzat girerse işin içine tuzağa düşmüş olur.
Evet. Tuzağa düşmüş oluyor.
Onlar da bekliyorlar. Yani orada bir itiş kakış devam edecek. Öyle anlaşılıyor.
Yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde de bu İran'daki karışıklık devam edecek gibi gözüküyor.
Devam eder diye düşünüyorum ben. Çünkü bayağı kökleşti.
Peki e, Serhat Hocam, son olarak şeyi sorayım. Türkiye'de seçimler yaklaşıyor.
Evet.
E, çok öngörüler var. Seçimlerle ilgili çok şeyler konuşuluyor. Sonrasında e, kararlar değişiyor vesaire.
Seçim olur mu?
Olacak.
Tarihinde olur mu sizce? Yani erken seçim
Yani Nisan veya Mayıs'ta en geç olur. Nisan'da olur.
Nisan'da olur.
Nisan yani on üç, on, on üç, yirmi üç Nisan'dan önce ben tahmin ediyorum.
Yani e, bunu da not alıyoruz buraya. Seçim Nisan ayında e, olacak.
Tabii yirmi Nisan ayında olur diye düşünüyorum ben.
Peki e, seçim öncesi hep şu gündeme geliyor. Bir karışıklık çıkacak. İç karışıklık. Böyle bir öngörünüz var mı? Böyle bir...
Yok, öyle bir şey beklemiyorum. Ben zaten şu anda hava değişiyor.
Hı hı.
Ee, şeyin e, yani AK Parti'nin lehine.
Evet, biraz değişti şu anda.
Çünkü üç ay önceki kamuoyu yoklamalarına baktığımız zaman şu anda kamuoyu yoklamalarında değişiklik. Bu neden oluyor? Muhalefetin burada yetersizliğinden oluyor. Yani muhalefet bir çıkış yapamıyor.
Evet.
Çıkış yapamadığı için seçenek yok. Yani ekonomik şeyler var, şu var, bu var, zorluklar var. Ne kadar AK Parti'ye daha önce oy vermiş olanlar ona kızsa vermeyeceğim, şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım dese bile muhalefetten bir şey göremediği için mecburen gene aynı sistemde devam edecek.
Hı hı.
Ben zaten bu seçimleri tekrar AK Parti'nin kazanacağını daha öbür seçimler, yani geçtiğimiz seçimler biter bitmez bir televizyon programında söylemiştim.
Hı hı.
Yani bu çünkü e, ama mesela geçtiğimiz üç dört ay geçen sene hatta ya dediler sen kazanacak diyorsun ama bak bütün her şey değişti, ekonomi şöyle oldu böyle oldu falan filan, kazanamaz artık dediler ama bakıyoruz son iki üç aydır tekrar e, şeyler var.
İvme kazanıyor yine bu şekilde.
İvme kazanıyor. Yani şey, karşı taraf bir şey ortaya koyamazsa e, o zaman normal e, statü devam eder. Statünün devam etmesi, çünkü Türk halkı biraz şey garantici.
Somut şeyler istiyor yani.
Yani somut şey istiyor, garanti istiyor.
Somut.
Yani onun daha çok en önemli şey güvenlik. Türkiye'nin parçalanması, parçalanmaması, bu endişeler var. Çünkü hakikaten görüyoruz yani her taraftan saldırılar var.
Tabii. Dışarıdan büyük tehlike var.
Yani tehlike var. E, onun için şimdi ekonomi ne kadar şey olsa da bu ekonomi zorluklarını biz e, gençliğimizde çok yaşadık. Yani bundan daha kötülerini ben gördüm.
Hı hı.
Yani bir gecede e, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz bir gecede enflasyonlar oldu.
Enflasyon yükseldi.
Dolarlar fırladı, şu oldu, bu oldu falan. Yani bunlara karşı biz şeyiz yani alışkınız.
Seçim Nisan'da kazanan belli diyorsunuz. Kazanacak belli diyorsunuz.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Tahminler bu yönde.
Ama e, değişiklik olur mu? Olmaz diye düşünüyorum. Çünkü şey yok karşı tarafta yani. Bir seçenek yok.
Evet, şu anda bir seçenek sunmadılar hala.
Yani ben şimdi AK Parti'den oyumu alacağım, başka partiye vereceğim diyen adam da parti bulamıyor.
Göremiyor, evet. Peki Serhat Hocam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, yine güzel programlarla e, inşallah çıkışta birlikte olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Serhat Ahmet Tan bizlerle birlikteydi. Sercan Kahveci ile Çıkış kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada yüz bin aboneye geldiğimizde çok önemli sürprizlerden de bahsedeceğiz size. Hemen abone olup izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.